Merhaba, ben I Am Bread'den Ediz. Bugün sizlere kahveli ve esmer tereyağlı cookie yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz tereyağı, çikolata, un, tuz ve kahve, birazcık vanilya özü ve yumurta. İsterseniz şimdi yapıma geçelim. Öncelikle tereyağını eriteceğim. İşte bu işleme erken başlıyorum ki tereyağını ekleyeceğim zaman tereyağı oda sıcaklığında olsun ki yumurtayı pişirmesin ya da kıvamı kötü bir şekilde etkilemesin istiyorum. O yüzden şimdi direkt ocağa yerleştireceğim ve yavaş yavaş erimeye başlayacak. Şu an yaptığım işlem tereyağını eritiyoruz. Ee, istediğimiz şey tereyağındaki süt oranını azaltmak, biraz daha ayrıştırmak istiyoruz. Ee, ve aslında e, tüm püf nokta burada da diyebiliriz. Kurabiye asıl bas tadını verecek e, olay bu. Burada gördüğünüz beyazlıklar kazein. Bunun e, dibe çöküp yukarıda, yukarıdaki tereyağını kullanmak istiyoruz ki lezzeti daha da çok artsın.
A few moments later.
Evet, gördüğünüz gibi tereyağımız esmerleşti. Şu an renginden de anlaşıldığı gibi. Şu an soğumaya bırakıp e, diğer işlemlere başlayacağız. En sonunda yeterli dereceye ulaştığı zaman da eklemeye başlayacağız. Başka bir püf nokta da e, yaktığımız tereyağını e, başka bir kaba almamız önemli. Çünkü bu tencerede tencerenin kendisi sıcak kaldığı için pişmeye devam edecek ve işte overcook olmasını istemeyiz. Evet, e, şimdi tereyağımız soğudu. Koymaya hazır şekilde. Şimdi ekleyeceğim yavaş yavaş. Tereyağı şu an esmer şeker ve beyaz şekerin içine girdi. Mikserimi başlatacağım. Çok uzun tutmama gerek yok. Diğer malzemeler girince zaten o zaman da karışacak. O da yeterli oluyor. Şimdi biraz daha karıştıralım, emin olalım. Biraz daha karışım alsın. Şimdi sıralama olarak öncelikle şeker ve tereyağı karıştı. Şimdi yumurtamı ekliyorum. Yumurta eklemeden önce birazcık vanilya özü eklemeyi de unutmuyorum. Bu, bu konuda göz kararı olabilirsiniz. Hiç sorun yok. Şöyle. Yeterli gibi. Şimdi yumurtaları ekliyorum. Şimdi son aşama olarak elimde e, un, un, çikolata, kahve, karbonat ve azıcık tuz var. Bu şekilde eklemek en mantıklısı. Hem mutfağınız batmamış olur hem de daha rahat olur. Sizin için de. Devam edelim. Evet, yavaş yavaş da toparlanmaya başladı. Un, unu eklediğim için. Evet, şimdi e, kurabiyemiz istediğimiz kıvamı aldı. Yani toplandı da diyebiliriz. Sadece işte şunları çıkaracağım. Burası biraz meşakkatli maalesef. Evet, bunu kenara alalım. Şimdi hamuru toparladıktan sonra Elde etmek istediğimiz görüntü şu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi hem kahve parçalarını hem de yanık tereyağı parçalarını görebiliyoruz. Yani hemen hemen attığımız her şey gözüküyor. Ki bu bence daha da iyi yapıyor kurabiyeyi. Şu şekilde. Şimdi hamurumuzun kıvamı şu an böyle ama fırınlamasında kolaylık sağlaması için yaklaşık yarım saat, bir saat din, buzdolabında dinlendirmeye bırakıyoruz. Eğer siz deneyecekseniz bir gün bile bekleyebilir. Daha iyi bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Ama tabii kimse beklemek istemez bence böyle bir şey yemek için. O yüzden şimdi yarım saat, bir saat dinlenmeye geçiyoruz. Şimdi e, hamurumuz dolapta bekle, bekledi birazcık. Güzel bir kıvama geldi. Daha kolay şekillendirilecek, şekillendirilebilecek bir kıvamda. seksen gramdan porsiyonlamaya başlayacağım şimdi. Hamurumu alıyorum. Öncelikle tezgaha bu şekilde aldım. Parçalamaya başlıyorum. Öncelikle tartıyoruz. Hamurun soğuk kalmasının bir iyi tarafı da piştiği zaman çok fazla yaymayacak ve son ürün olarak da çok yassı olmayan ve daha rahat yenebilir, daha böyle yumuşak bir kurabiye elde etmiş olacağız. İyi tarafı da o zaten. Yuvarlak kalması önemli. Hepsinin aynı gramaj olması, yani muntazam şekilde yapılması önemli. Çünkü biri farklı gramaj olursa az pişmiş olur ya da gramajın altında olursa bu sefer de yanmış olur maalesef. Hepsinin aynı olmasına dikkat gösterin. Bir de ayrıca bunu yaparken elinizi ıslatmamaya da özen gösterin. Çünkü son kıvamı da değiştiren bir şey olacak maalesef. Evet, şimdi kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Bu şekilde. Bunları yüz seksen derecede on on iki dakika boyunca kontrollü pişireceğiz. Bakalım nasıl çıkacaklar.
A few moments later.
Hmm, evet, kurabiyelerimiz pişti şu an. Bazıları tam pişti ama bazıları da bu şekilde yassı oldu. Bunun yassı olmasının sebebi son yaptığım bezelerdi bunlar. Ee, bu da işte oda sıcaklığında fazla uzun durduğu için bu şekilde fazla yassı olabiliyor. O yüzden dediğimiz gibi ısı kontrolü kura-, özellikle kurabiye yaparken önemli bir faktör. Ee, ona dikkat etmenizi rica ederiz. Eğer tabii ki de isteğe bağlı, birazcık daha tuzlu bir e, tat istiyorsanız en son şekilde, en son aşamada da tuz çok hafif ekleyebiliriz. Bu şekilde. Şu an tadıma geçebiliriz.
Ustam bize yok mu? Biz de yiyebilir miyiz?
Tabii tabii. Buyurun lütfen.
Selim ustam.
Buyurun efendim.
Teşekkürler efendim.
Güzel. Tuzlu yardım tavsiye ederim. Nasıl?
Hmm. Kaya tuzu çok güzel.
Tuz olayı güzel bayağı.
Hava katmış, evet.
Hmm. Oha.
Ne sağlık ustam.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Efendim, tuzlu mu isterseniz tuzsuz mu?
Tuzlu. Hiç çağırmayacaksınız sandım.
Ustam çok iyi yapmış. Dilimiz daha dönmedi lezzetten.
Yumuşacık ortası.
Evet.
Wow. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ustam bu siyahlar ufakların bir kısmı kahve, bir kısmı tereyağı mı?
Evet. O şu büyük ihtimalle kahve.
Esmer tereyağı.
Bunu kayıt dışı ama bir, bir tık unu arttırılır bence.
Kayıtlı şunu.
Yani kayıt dışı olsun bu söylediğim.
Ha, hayır koyacağım.
Ha.
Off the record olarak söylüyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi videolar için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum, yorum yapmanızı da çok isteriz. Diğer videoları izlemek için I Am Bread YouTube kanalında ziyaret edebilirsiniz.
Ediz, bunun tuzu mu az?